Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Dün Amerika piyasaları Başkan Trump'ın elektronik cihaz ve bileşenleri yeni tarifelerden muaf tutmasının etkisiyle pozitif seyirle kapandı. Tarifeler tarafında Trump ilaç sektörüne yönelik gümrük vergisi uygulamayı planladıklarını ve bu doğrultuda çalışmalar yürütüldüğünü belirtti. Öte yandan otomobil sektörüne destek amacıyla ithal araçlar ve yedek parçalara yönelik tarifelerde muafiyet sağlama fikrini değerlendirdiklerini vurgulayan Trump, otomobil üreticilerine yönelik bazı destekleyici önlemler almayı planladıklarını açıkladı. Ayrıca Avrupa Birliği ile yürütülen görüşmelere değinen Trump, AB'nin ABD ile masaya oturmak zorunda olduğunu ve tarafların karşılıklı çözüm arayışında bulunduğunu dile getirdi. Tarife savaşları tarafında ayrıca Amerika Hazine Bakanı Scott Bessent, Çin'e uygulanan gümrük vergilerinin uzun vadede sürdürülebilir olmadığını belirterek bu vergilerin kalıcı olmasını kimsenin istemediğini söyledi. Ticaret müzakerelerinde hızlı bir ilerleme kaydedildiğini vurgulayan Bessent, birçok ülkeyle prensipte anlaşmalara varabileceklerini ifade etti. Fed tarafında Atlanta Fed Başkanı Bostic, Trump yönetiminin gümrük tarifeleri ve diğer politika adımlarının ekonomik duraksamalara yol açtığını belirtti. Bostic mevcut belirsizlik ortamında Fed'in daha fazla netlik sağlanana kadar büyük ölçekli kararlar almaktan kaçınması gerektiğini vurguladı. Makro veri tarafında da New York Fed bir yıllık enflasyon beklentisi dün takibimizdeydi. Mart ayında oluşan beklenti %3.6 seviyesinde piyasa öngörülerinin üzerinde oluştu. Tahvil faizleri tarafına baktığımızda 2 yıllıklar dün %3.84, 10 yıllıklarda 4.37 seviyesine geriledi. Ayrıca piyasalarda 25 baz puan ile ilk faiz indiriminin zamanlamasına ilişkin beklentinin Temmuz ayında yoğunlaşmaya başladığını gözlemliyoruz. Asya cephesinde bu sabah Trump'ın bazı elektronik cihazlar için geçici muafiyet açıklamasının oluşturduğu yükselişin etkisinde pozitif seyrin hakim olduğunu takip ediyoruz. Japonya ve Güney Kore özelinde ise Trump'ın otomotiv sektörüne destek açıklamasının ardından otomobil hisselerinde alıcılı seyir hakim. Güney Kore tarafında ise ayrıca hükümet yarı iletken sektörünü desteklemek amacıyla 23.25 milyar dolar tutarında bir teşvik paketi açıkladı. Hindistan tarafında da bu sabah Mart ayı enflasyon verisi bekleniyor. TÜFE'nin Mart ayında %2,5 seviyesinde açıklanması beklenirken Veri Şubat ayında %2,38 seviyesinde gerçekleşmişti. Amerika vadelilerde yatay negatif seyir hakim. Takvim tarafına baktığımızda Amerika'da bugün Mart ayı New York Fed Sanayi Endeksi açıklanacak. Verinin -10 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. BIST 100 cephesine geldiğimizde de endeks dün güne %0,8 artışla 9456 puandan başlamıştı. Açılışın ardından 4991 seviyesi test edilirken daha sonra oluşan realizasyonlarla bir miktar gerileyen endeks günü %0,45 artışla 9424 puandan tamamladı. Bankacılık endeksi yatay negatif seyir izlerken sanayi endeksi %1,5 yükseldi. Günlük işlem hacmi ise 76,1 milyar TL seviyesine gerçekleşti. Biz bugüne ilişkin olarak küresel piyasalardaki olumlu seyrin devam etmesinin etkisiyle endeksin güne pozitif başlangıç yapmasını bekliyoruz. Yurt içinde bugün bütçe dengesi verisi açıklanacak. Veriye ilişkin piyasa beklentisi bulunmuyor. Önceki veri de Ocak ayı verisiydi. 310,1 milyar TL açık olarak gerçekleşmişti. Gong çalmadanın sonuna geldik. Herkese iyi seanslar.